Sevgili dostlar, bakın altı da üstü de çok güzel kızarmış ve çıtır çıtır baklavalarımız. Siz bakmayın hani dağıldı, bozuldu olduğunu, bakın gayet güzel. Hiç dağılanı da yok, bozulanı da yok.
Bozulanı da yok.
Çünkü piştikten sonra hiçbir şey olmaz tatlılarımıza. Şimdi üzerine bir de ceviz ekledik miydi? Oh, değmeyin keyfimize. İşte tamam.
Yeter. Ben hemen bir şöyle tadına bakayım. Efsane olmuş. Hemen yemem lazım. Harika.
İzleyicilerim, bugün size sarma, e, kadayıflı, yufkalı çok güzel bir tatlı yapacağım. Malzememiz yağımız, e, kadayıfımız, cevimiz, cevizimiz ve hazır
Baklavalık yufkamız.
baklavalık yufkamız var.
Bugün zor konuşuyor gibi duruyor. Niye? dört bardak
dört bardak
şeker. Şeker.
İzleyicilerim, önce şerbetini ayarlayıp ocağa koyduktan sonra tatlımıza geçelim. Şöyle dört bardak şekerimiz var. dört bardak da su koyacağız. bir, iki, üç, dört. Yarım bardak da kaynama payı koyalım şöyle. dört buçuk bardak da su koyduk. Bunu şimdi ocağımızın üzerine alacağım. Orada kaynaya dursun sevgili dostlar. Şöyle bir karıştıracağız. Ara ara kaynayacak.
Kaç dakika kaynayacak?
Kaynadıktan sonra on beş dakika.
Tamam.
Şöyle öncelikle tepsimizi güzelce bir yağlayalım.
Bitkisel susuz yağ kullanıyoruz. Baklavalık.
Evet, maalesef tereyağımız bitti.
Ama çok soruyorlar, illaki tereyağı olmak zorunda mı? Hayır.
Tereyağı olmak zorunda değil. Herkesin evinde ne varsa onunla, ama tereyağı olursa tabii tereyağının yeri ayrı sevgili dostlar. Ona ben bir şey diyemem.
Niye buna çok yağ koyuyoruz?
Çünkü tepsiyi iyi yağlamalıyız ki kadayıf yağı çok seven bir tatlı.
Hmm, o yüzden.
Hem de yani yağı çok koymazsak güzel kızartamayız sevgili dostlar. Tabi altını üstüne hadi şey olur da
Bu yağ bile çok güzel kokuyor.
maalesef tereyağımızın yerini tutmaz ama yapacak da bir şeyimiz yok.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi yufkamızı çıkarıyorum bakalım. İnşallah yufkamız yumuşacık duruyordur sevgili dostlar.
Evet, hiçbir şey olmamış. Çok şanslıyız.
İnşallah şanslıyızdır.
İnşallah.
Sevgili dostlar, bugün maalesef yüzüm fazla gülemiyor. Benim
Başladım. Anne konuşman gerekmiyor mu burada? Anlatman gerekmiyor mu?
kızım konuşacağım, dur kurban olayım ya. Bu ilkini konuşmayalım, ikinciyi konuşalım.
O zaman çekmeyeyim.
Ya bu ilki konuş, çekme zaten. Sevgili izleyicilerim bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine inşallah güzel olacak. Şimdi
Cevizini de döktü anne.
evet, cevizimizi de döktük güzelce. Sanki bana birazcık daha şey koyacakmışım gibi geldi. Şimdi saracağız. Evet. Şimdi geldik kesmeye. Bu hamurumuz çok nazik sevgili dostlar. Biraz iyi davranmamız gerekiyor galiba. Şöyle ikişer parmak arayla.
Böyle hızlı kesersek, hele bir de hamurumuzda biraz önceden aldığınız beklettiyseniz, kuruduysa biraz daha zorlanabilirsiniz. Onun için hamurumuzu çok dikkat edelim kurutmamaya. Bakın bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Yani iki parmak göz kararıyla kesiyorum ama iki parmak yani diye düşünüyorum. Kadayıfımızın burası sarı oldu. Çünkü niye? Sarı kadayıf olduğu için. <laughs>
İki cins kadayıfımız vardı. Biri beyaz, biri sarı.
Evet. Biri beyazla, biri sarıyla. Bakalım hangisi daha güzel olacak, görüşeceğiz.
Gö- görüntüde ne gelecek önümüze?
Evet. Kızarma şekli bence aynıdır. Ama şey olarak zaten tat olarak da aynıdır. Ama görünüm olarak bilmiyorum nasıl olacak. Şöyle güzelce yerleştirelim bakalım. Bakın böyle gücümüzün yettiği kadar güzelce yerleştiriyoruz.
Heh.
Hani bir söz vardır ya, göç yolda düzelir diye. Aynen öyle olacak. Göç yolda düzelecek bakın. Aslında şunun şurasını azıcık şöyle bir şey etsek şurası kalkmaz. Ben orayı düşünemedim tabii.
Olsun. Düşünen birileri çıkar elbet. Düz mantığı yakalarlarsa nasıl yapıldığına dair
İşte bugün benim biraz canım sıkkın olması birçok şeyi kapatıyor maalesef.
değiştiriyor. Evet, zor bir gündeyiz ama bakalım Allah hayırlısını etsin.
Sonunda biraz şey oldu, bir şey olmaz ondan.
Hı hı.
Sevgili dostlar işte böyle tamam. Şimdi alması mümkün değil. Herhalde şu yeterli. Bu üç tanemizi kaldıralım. Nasılsa bir daha lazım olacak ama işte kuruduğunda da çok işe yaramıyor maalesef.
Seri olmaları gerekiyor. Bunun püf noktası seri ve hareketli olmak.
Evet. Bakın ovaladım. Yani hamurumuzun asla ziyan olmasına izin vermeyelim lütfen.
Sarı tel kadayıfımız da geldi.
Evet.
Bunun adı Sarı Kız. Ben koydum.
Sen mi koydun? Sen koyduysan doğrudur Dilek.
Hayret anne, gözlerimden akar. Bak şimdi gidip bir sileyim yüzümü, havluyla sileyim. Banyo havlusuyla sileyim ki böyle anca tutar.
Sil de gel bari.
Peçete meçete paklamaz benim durumumu. Hmm, şimdi annem bolca cevizi döşer ona.
Bakın sevgili izleyicilerim, şöyle cevizi herkes istediğine göre. Ha, illa ceviz koymak zorunda değilsiniz. Evinizde varsa koyacaksınız. Ha, koyarsanız iyi olur. Koymazsanız olmaz mı? Tabii ki o da olur.
Annem size el açması baklavalar yapacak. Bunlar pratik kolay olsun diye hani Ramazan'da oruç tutarken, ama gerçeğinde, orijinalinde annem size muhteşem iki çeşit ya da üç çeşit baklava geliyor.
Nasip. Allah nasibimizde ne varsa.
Uzun ömür verirse göreceğiz. El açması baklavalarda buluşacağız.
İnşallah.
Çok nazik kesiyor annem. Yavaş yavaş. Minik minik.
Maalesef ekmeğimiz biraz kuruduğu için, paketinden daha önce açıldığı için dağılma yapabiliyor. Onun için çok nazik davranmak zorundayız sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlar, bu şekilde yerleştireceğiz. Demin de dediğim gibi yok azıcık bozuldu, yok şöyle oldu, lütfen düşünmeyin. Olur öyle şeyler. Ama toparlanır mı? Evet, toparlanır. Toparlanmaması mümkün mü? Bakın gayet güzel oldu. Şimdi kalan yufkalarımızı da şöyle,
Şansımızdan her şeyimiz tam gidiyor.
evet, tanemiz kaldı.
Sıkıştırırız.
Bence şuraya sıkıştıralım.
Hı hı.
Şöyle üstüne güzelce yağımızı gezdiriyoruz.
Annem tenekeden yağ döküyor. Hani tenekenin markasını göstermek istemezdim ama ısıttık dibini kullanıyoruz.
Maalesef benim çocukluğumda bu yağ çok güzeldi.
Hala bence çok güzel. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum ha.
Ha.
He. Ayşe teyzemin kulaklarını çınlatayım anne. Ev çok kalabalıktı. Zaten sekiz kişi sizdiniz.
Evet.
Babam dokuz, on, on bir, on iki kişilik yemek hazırlanıyordu sofrada, bir de şeyde neydi onun adı? Sinide.
Hmm.
Ayşe teyzem bulaşıkları yıkarken canı çıkıyordu ya. Sürekli su ısıtıyordu bir yerde ama nerede ısıttığını bilmiyorum. Ocak var mıydı o zaman ben çocukken?
Vardı tabii kızım sen de.
Bir an sürekli sıcak suyla yıkardı ya. Ben durlardım. Öyle zordu ki. Allah şu sıvı yağı icat edenden bin kere razı olsun ya.
Kızım sıvı yağ o zaman da vardı, Allah Allah.
Ama anneannemler de yoktu.
Kal.
Anneannemler fakirmiş o zaman.
Niye fakirdi? Babam rahmetli, annem o yağı isterdi, babam da onu alırdı.
He, anladım.
Annemin ister güzel üzerine alırdı.
Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Annem bu sene sizi baklavaya doyuracak Ramazan'da, oruçta, iftarda, sahurda, misafirlikte, günlükte. Kolay, basit. Değil mi anne?
Ben bu tatlıyı amcamın kızının için yapıyorum. İnşallah amcamın kızının ruhuna gitsin. Ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin.
Şuradan iki tane patates alayım.
Anne fırına kattım da kaç derecede pişecek? Herkes kendi fırına göre mi ayarlasın pişme oranına göre?
Evet. Evet evet sen de onun ayarını düşür.
Tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerim bakın. Böyle güzelce ne kızarttık. Şimdi şerbetimiz soğuk. Tatlımızsa biraz sıcağı çıkmış olsun. Şöyle bir beş dakika. Bakın daha elimi yakmıyor üstü. Ama altı sıcaktır. Çünkü fırından yeni çıktı. Şöyle bir beş dakika durduralım. Sonra üstüne güzelce şerbetimizi şu şekilde dökelim. Şerbetimiz koyu olursa şeyimiz, tatlımız çıtır çıtır olur.
Sevgili dostlar, bakın altı da üstü de çok güzel kızarmış ve çıtır çıtır baklavalarımız. Siz bakmayın hani dağıldı, bozuldu olduğunu. Bakın gayet güzel. Hiç dağılanı da yok.
Bozulanı da yok.
Bozulanı da yok. Çünkü piştikten sonra hiçbir şey olmaz tatlılarımıza. Şimdi üzerine bir de ceviz ekledik miydi? Oh, değmeyin keyfimize. İşte tamam.
Yeter. Ben hemen bir şöyle tadına bakayım.
İşte tamam. Bakın. Mis gibi, mis gibi çıtır çıtır olmuş bakın.
Anne iki elin var. Kullan.
Çok gerçekten çok güzel olmuş sevgili dostlar. Hmm.
Evet, mesajı ver.
Sevgili dostlar, beni izlemeyi, bana abone olmayı, güzel fikirlerinizi, güzel önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Efsane olmuş. Hemen yemem lazım. Harika.